Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Katar Türkiye kararını resmen duyurdu, imzalar atıldı. Değerli izleyenler, Katar'da düzenlenecek iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası öncesi gelen yabancı çalışanlar nedeniyle ülkede yaşayanların sayısı bir önceki yıla göre yüzde on üç virgül iki arttı. Körfez ülkesinin İstatistik Ofisi tarafından yayınlanan verilere göre, geçen yıl üç yüz yetmiş bin kişinin ülkeye yerleşmesinin ardından toplam nüfus iki virgül doksan dört milyona çıktı. Yarımada ülkesinde nüfusun çoğunluğunu düşük gelirli göçmen işçilerle diğer yabancı çalışanlar oluştururken Katar vatandaşlarının sayısı üç yüz seksen bin civarında oldu. Ülkede şu ana kadar düzenlenen en büyük etkinlik olan Dünya Kupası sırasında bir virgül iki milyon ziyaretçinin geleceği tahmin edilirken, organizatörlerin yaşadığı personel sıkıntısının yanı sıra altyapı, konaklama ve güvenlik gibi alanların da zorlanması bekleniyor. Uluslararası otel işletmecisi Accor Group, altmış beş bin oda, daire ve evleri Dünya Kupası sırasında işletebilmek için dış ülkelerden on iki bin geçici çalışan transfer etti. Emirlik, Türkiye ile de güvenliği sağlamak için üç bin binden fazla polisin geçici olarak görevlendirilmesi için anlaşma imzaladı. Bütçe dokümanlarına göre Katar Dünya Kupası'na hazırlık amacıyla çevre yolları, yedi yeni stadyum, oteller, gökdelenler inşa etmek için iki yüz yirmi dokuz milyar dolar harcadı. Bu dönemde Katar nüfusunun yaklaşık yarısı inşaat sektöründe görev aldı. I M F tahminlerine göre turnuvadan sonra Katar'ın nüfusu yüzde bir virgül iki azalacak ve iki bin yirmi yedi yılında iki virgül beş milyona düşecek.